Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir başka Anlat Çako serisinde karşınızdayım. Üçüncü bölüm mü oluyor? Üçüncü bölüm mü oluyor? Üçüncü bölüm oluyor sanırım. Yüzümün ya ışığın azizliğine kusura bakmayın, yan dönsem de bir şey değişmiyor. Yani kameradan dolayı ışık azizliği yaşıyoruz ve birazcık hastayım. Bahar da geldi. Şimdi benim bahar alerjim var. Üstüne bir de hasta oldum. Klima çarptı diyelim iş yerindeyken çalışırken. Hepsi üst üste geldi böyle biraz sesimde ve işte davranışlarımda birazcık yavaşlama görürseniz kusuruma bakmayın lütfen. Hani bunlar benimle alakalı olan şeyler değil normalde, biliyorsunuz enerjimi her zaman yüksek tutmaya çalışıyorum. Şimdiden bunu söyleyelim ama olabildiğince iyi bir şekilde size bir video sunmaya çalışacağım. Bir Netflix filmi yorumlayacağız bugün ama Netflix filminden ziyade bir Türk filmi yorumlayacağız. Yani bundan önce çektiğim iki videoda da biliyorsunuz ki yabancıları yorumlamıştık. Şimdi bir Türk yapımı yorumlayacağız. Ben normalde Türk yapımlarını çok fazla izlemediğim için çok fazla Türk yapımı göremezsiniz ama yavaş yavaş artık onlara da yer vermeye başlayacağım. Çünkü kaliteli içerikler gerçekten çıkmaya başladı. Bu da onlardan bir tanesi. Başrol benim için önemli olduğu için ekstra bir tabi artı sağlıyor bunu size anlatmamda. Bir Netflix filmi ve Ay Yapım birliğiyle yapılmış olan bir film. Boğa Boğa. Zaten görmüşsünüzdür, Netflix'te en son Türk izlenilenlerde top 1'deydi. Şimdi ne oldu bilmiyorum tabii ki ama bir Türk yapımı olarak farklı bir konu işlenmiş. Eminim daha önce işlenmiştir bu konu ama bu kadar somut bir şekilde işleneni çok fazla yoktur diye düşünüyorum. Ve başrolünde Kıvanç Tatlıtuğ var. Her zaman kendini gösteriyor. Yani bir insan düşünün. Abi hem yakışıklısın, hem karizmatiksin, hem bakışların böyle etkileyici, hem oyunculuk desen zaten var. Ya her şeyi yani bir oyuncuda olması gereken bütün özellikleri taşıyan bir insan düşünün ve onu her türlü farklı role sokabiliyorsunuz. Yani bazı karakterler, bazı oyuncular vardır. Hani belli başlı rolleri oynayabilir. İşte kötü karakterdir, hep kötü rolleri verirsiniz. İşte iyi karakterdir, iyi rolleri verirsiniz. Hep böyle yapabileceği şeyleri verirsiniz ona. Yani farklı şeyleri veremezsiniz. Hep aynı şeyleri verirsiniz ki kalite bozulmasın ya da işte adam alıştığı şeyden devam etsin, tam oyunculuğunu çıkarsın diye. Ama Kıvanç'a ne verirseniz verin oynuyor. Kıvanç abi buradan selam. Oynuyor yani. Yapıyor bu işi. Şimdi bu birazcık psikolojik gerilim de var içinde, psikolojik de var ve paranoyak bir film olmuş. Yani izleyince o paranoyaklığı hissediyorsunuz. Kendinizi yerinize koydunuz, ya ben böyle bir şeyle karşılaşsam ben ne yapardım diyorsunuz. Çok böyle spoiler'a girmeden ufak bir özet vereyim, konuyla ilgili bir detay vereyim. Sonra zaten izlerseniz kendiniz farklı bir yapım olduğunu sonunda da anlayacaksınız. İçerisinde sosyal mesajlar da var. Çok güzel mesajlar var. Çok da güzel böyle nokta atış yaptıkları yerler de var. Ay Yapım'ı zaten bu yüzden de seviyorum. Vermek istediği mesajı çok net bir şekilde projelerinde, senaryolarında veriyor. Mesela normalde ben Türk dizisi izleyen bir insan değilim. Ama bazen Ay Yapım dizilerini izliyorum.
Yani gerçekten farklı bir şeye değinmeye çalışıyorlar. Yani bunu hissettiriyorlar ve oynadıkları, daha doğrusu çalıştıkları oyuncular başarılı oyuncular olduğu için hani izletiyor da kendisini. Şimdi konumuz şöyle. Zamanında yatırımcı bir arkadaş, kendisi Yalın Bey, başrol karakterimiz yani Kıvanç Tatlıtuğ. İnsanlara işte bakın buraya yatırım yapın. Buraya yatırım yaparsanız işte zamanla kazanacaksınız, zengin olacaksınız tarzında bir yatırım tavsiyesiyle insanların paralarını alıyor. Fakat bunu tek başına yapmıyor. Birkaç tane ortayla birlikte yapıyor. Böyle olunca da olay tabii ki kabak sadece onun başına patlamıyor ama hani o da hedeflerden bir tanesi şimdi baktığınız zaman. Sonrasında bu yaptıkları yatırım işlemi patlayınca, herkesin paraları gidince, herkes böyle eksiye düşünce, işte intihar edenler, ne bileyim işte böyle işte yok ben şimdi ne yapacağım diyenler, yok benim her şeyim bitti, battım ben, mahvoldum diyenler, hepsi bir suçlu arıyor. Ama hiçbir zaman biliyorsunuz suçluyu kimse kendi olarak görmez. Yani özgür iradenle o yatırımı yapıyorsun değil mi? Aklın var, zihnin var. Sen oraya yatırım yapıyorsun. Sen kendi paranla, kimse sana silah zoruyla oraya yatırımı yaptırmıyor. Sen kendin gidip yapıyorsun. Ama batınca da aa battım, suçlu kim, sensin. Niye? Sensin suçlu. Yatırım yapmasaydın, akıllı düşünseydin, farklı bir açıdan baksaydın mesela. O zaman dünya çapında da insanlar öyle olmadıkları için yani mutlaka bir suçlu arar. Kimse kendini suçlu görmez. Yani kimse hata yaptığını kabullenemez. Burada da onu birazcık işlemişler. Sonunda da farklı sosyoekonomik mesajlar var. Kendiniz izlerseniz görürsünüz. Ama gerçekten filmde yani öyle şeyler oluyor ki hani paranoyaklaşıyorsunuz ve hiç o konuyla alakası olmayan bir adam öyle bir konuyla, yani bir konu var. Onu anlatırsam olay direkt patlayacak. O yüzden anlatmıyorum. Bir olay yaşanıyor. O olayı sindiremiyor bir türlü. Kendi içinden atamıyor. Atamayınca hani ne yapacağını şaşırıyor. Fakat aynı olaylara benzer bir sürü olay yaşıyor. Ve bir süre sonra hani bir şeye alışırsa insan onun devamını getirebilir ya. Hani o tarz bir duruma giriyor. Hani soğukkanlılık kazanıyor. Hani biraz daha bu konularda panik olmamayı öğreniyor falan derken aslında hani çok başka başka şeylerden bahsediyor. Yani işte normalde bütün mal varlığını o da kaybediyor o yatırım tavsiyesiyle, insanlara verdiği yatırım tavsiyesiyle kendi de bütün parasını kaybediyor. Ortakları hapse giriyor. Bu bir şekilde hani avukatları aracılığıyla kurtuluyor. Yani kurtulmak demeyelim de hani şartlı tahliye gibi düşünün. Hala yargının takip ettiği bir adam ama dışarıda sonuçta. Ve o da şöyle bir karar alıyor. Abi ben alayım eşimi, karısı var. Ben eşimi alayım beraber, benim babamın köy evi var bir tane. Köy evi dediğinizde bakmayın, kocaman bir ev yani. Bayağı bildiğim bahçeli mahçeli böyle duvarları olan bir villa gibi düşünün. Biz oraya gidelim, orada hayatımızı tekrardan kuralım istiyor fakat gittiği köydeki insanlar hani babasını tanıdıkları için, onu da tanıdıkları için ona güveniyorlar. Güvendikleri için yatırımı onlar da yapıyor ve hepsi batıyor.
Bütün köy <clears throat> Yalın Bey bizi işte yanıltmaz. Yalın Bey işte ne söylediyse doğrudur. Yalın Bey böyle bir yatırım tavsiyesi verdiyse mutlaka yatırırız falan diyorlar. Ondan sonra bir bakıyorlar hayda hepsi batıyor. Yalın Bey de o köye gelmiyor mu? Geliyor. Sonra neler oluyor? İşte burada başlıyor bütün olay aslında. Hani psikolojik gerilim var diyorum. Hani böyle paranoya yaklaşıyor işte bir tane jandarma geliyor ona işte gözdağı veriyor, şöyle yapıyor böyle yapıyor, dikkat et kendine diyor. Bütün hepimizin hayatının içinden geçtin diyor. Hani bildiğin hani bir gözdağı olayı var ve bazı olaylar yaşanıyor tabii ki. Çok değişik bir konu işlenmiş. Yani Türk yapımı böyle var mı? Şöyle bir düşünüyorum, gerçekten çok izlemediğim için pek de bilgim yok ama sanırım yok. Varsa bile hani bu kadar ön plana çıkabilmiş bir proje değil ki aklımda değil şu anda. Hem oyuncu kadrosuyla hem de işlediği konuyla farklı bir şey yapmışlar aslında. İzletti kendini. Yani sıkılmadım. Ben normalde Türk yapımı bazı şeylerden sıkılırım. Bazı yapımlardan, projelerden maalesef. Keşke bazen o kadar imreniyorum ki diyorum ki abi yabancılar ne güzel filmler, fantastik filmler çekiyorlar, diziler çekiyorlar. Atıyorum işte Teen Wolf çekiyorlar, bilmem ne çekiyorlar. Ne güzel böyle hani gençlere hitap eden ya da ne bileyim böyle hani ergenlere hitap eden değişik konular işliyorlar. Ne güzel diyorum. Biz niye bunu yapamıyoruz? İşte bilmiyorum, yapamıyoruz. Yapamadığımız için de ya insan ister istemez yabancı yapımlara daha fazla yöneliyor gibi düşünebilirsiniz. Ben açıkçası izlerken ve sondaki sosyal mesaj benim hoşuma gittiği için sıkıntısız izledim yani. Bir problem yoktu. Entrikalar falan da dönüyor tabii işin içinde. Her filmde, her dizide olduğu gibi bu yabancı Türk fark etmez. Entrika her zaman olmak zorunda ki bir yerde bir ihanet olacak. O ihanetten sonra yeni bir olay çıkacak ortaya. Öyle düşünüyorum. Bunlarla birlikte benim yorumum Kıvanç abiye artı Ay yapımı artı böyle bir farklı bir proje bazlı çalışmalarına bütün senaryoya baktığımız zaman 10 üzerinden 8 veriyorum ben. Kendi yorumumdu tamamen. 10 üzerinden 8 veriyorum. Yorumum bu kadar da çok da detaya girmiyorum. Detaya girersem biliyorsunuz fazla spoiler veriyorum. Haksızlık olmasın kimseye. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Biliyorsunuz benim için bunlar önemli şeyler. Yani yorumlarınız hele yani şu içerikte Anlat Çako serisinde yorumlarınız her şeyden önemli. Çünkü ben sizinle fikir alışverişi yapıyorum. Benim kaçırdığım ya da benim yorumlamayı unuttuğum bir şeyi siz bana göstermiş olabiliyorsunuz. Aa evet bak bu da doğru diyebilirim ya da yani bence yanılıyorsun da diyebilirim. Herkesin fikrine zaten sıkıntısız saygımız var, sorunsuz. Herkes birbirine saygı duymak zorunda zaten. Hani bu konuda kimsenin şüphesi olmasın. O yüzden yorumlarınız çok önemli. Yeni şeyler çıkaracağız mutlaka. Yeni videolar çekeceğim. Yeni işte filmler izleyeceğiz. Filmleri çekeceğiz. Hani buraya biraz daha önem vermek istiyorum ama şu anda iş yoğunluğumdan dolayı bazen hani buraya çok önem veremiyorum. Bunları da çözeceğiz en kısa süre içerisinde. İzlenmelerde gerçekten abonelerimin çoğu izliyor diye düşünüyorum ben.
Ama bir abonelerde artış olmadığı için, yeni insanlara dokunamadığım için hani birazcık böyle ne yapsam ki durumuna düşüyor insan ama sorun yok. Biz böyle iyiyiz. Bir problemimiz yok. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda artık oyun videosu da olabilir veya Anlat Çako serisinden de bir video olabilir. Onda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.